Almanya'nın Mainz kentinde İskenderunlu bilim insanı Profesör Doktor Uğur Şahin'in kurucu ortağı olduğu biyoteknoloji firması BioNTech korona aşısı üretecek. BioNTech yeni tip koronavirüs aşısı için Çin merkezli Fosun Pharma ile işbirliği yaptı. Hataylı bilim insanının bu başarısı Türk basınında geniş yer buldu. Sene bin dokuz yüz altmış beş, İskenderun'da doğdu. Henüz üç yaşındayken işçi ailesinin çocuğu olarak Almanya'ya gitti. Anne babası Almancayı yeterince geliştirememişti. Evde hep Türkçe konuşulduğu için lisanda geri kaldı, ilkokulda çok zorlandı. Alman sistemi keskindi. Öğretmenleri bunu okuyamaz dediler. Derslerinde başarısız olan, eğitim algısı nispeten düşük çocukların gönderildiği Hapşıvıl'a göndermek istediler. İşçi göçünün ilk yıllarıydı. Ebeveynleri henüz Almancaya hakim olmadığı için on binlerce Türk çocuğu bu şekilde harcandı. Ama o şanslıydı. Sözcü gazetesi yazarı Yılmaz Özdil, dünyanın konuştuğu ve korona aşısı için anlaşma yaptığı Hataylı bilim insanı Profesör Doktor Uğur Şahin'in hayatına yer verdi köşesinde. Hayat hikayesini paylaştı. Dünya iyisi bir Alman komşuları vardı, elinden tuttu, anne babasını temsilen okula götürdü, anne babasının yerine veli toplantısına katıldı, yapamazsınız dedi. Sadece ders notlarıyla bu kararı veremezsiniz, çocuk belki hepimizden akıllı ama lisan bilmiyor, kendisini ifade edemiyor, ona bir şans tanımak zorundasınız dedi. Bu komşu kadının çabası hayatının dönüm noktasıydı. Öğretmenler ikna oldu, yeniden sınava aldılar, kendisini kanıtladı. Köln Üniversitesi'nde tıp okudu, profesör oldu. Profesör Uğur Şahin. Özlem'le tanıştı. Özlem Türeci. İstanbul'da dünyaya gelmişti. Onlar da Uğur'un ailesi gibi Almanya'ya göç etmişlerdi. Babası hekimdi. Babasının yolundan gitmiş, Saarland Üniversitesi'nde tıp okumuştu. Evlendiler. iki bin sekiz yılında biyoteknoloji şirketi BioNTech'i kurdular. Kanser tedavisine odaklandılar. Öylesine umut verici gelişmeler sağladılar ki Alman ilaç sanayisinin devleri Andreas ve Thomas Stürmann kardeşlerin dikkatini çektiler. Dörder milyar dolar kişisel servetleriyle dünyanın en zengin insanları listesinde yer alan Stürmann kardeşler, Uğur'la Özlem'in şirketine yüz seksen milyon dolar başlangıç sermayesi koydu. Amerikan yatırım şirketi Fidelity para koydu. İngiliz yatırım şirketi Janus Henderson para koydu. Alman yatırım şirketi M I G Funds para koydu. Avrupa Yatırım Bankası para koydu. Alman hükümeti para koydu. Bill Gates'in dikkatini çektiler. Bill Melinda Gates Vakfı yüz milyon dolar koydu. A B D Teknoloji Borsası Nasdaq'ta halka açıldılar. BioNTech'te şu anda bin yüz kişi çalışıyor. dört yüzü bilim insanı. Virüsleri taklit eden nano parçacıklar geliştirdiler. Kişiye özel aşı üreterek kanser tedavisinde umut oldular. altmıştan fazla patent aldılar. Şirketin şu anki değeri dokuz milyar dolar. Almanya'nın, A B D'nin en saygın tıp ödüllerini aldılar. Türkiye'yi yönetenler belki utanır diye yazıyorum. İran ödül verdi. Sadece beş ay önce Tahran'da düzenlenen törenle İran'ın en prestijli tıp ödülü Profesör Uğur Şahin'e takdim edildi. BioNTech'in yönetiminde Bilimsel Danışma Kurulu var. Bilimsel Danışma Kurulu'nun başkanlığını İsviçreli Profesör Ralf Zinkernagel yapıyor.
Profesör Zinkernagel'ın Nobel Tıp Ödülü var. Şimdi sıkı durun. Şu anda bütün dünyada koronavirüs aşısı üretmeye en yakın durumda gösterilen dokuz şirket var. Biri BioNTech. Profesör Uğur Şahin'le Özlem Türeci'nin şirketi BioNTech, Çin'in yatırım devi Fosun International'la anlaşma imzaladı. Çinliler şimdilik yüz otuz beş milyon dolar ödedi. Fosun şirketi bu ödediği paranın karşılığında aşının Çin'deki pazarlama haklarına BioNTech'le birlikte ortak olacak. BioNTech ayrıca Amerikan ilaç devi Pfizer'la anlaşma imzaladı. Pfizer yüz yirmi milyon doları hemen ödedi. Toplam üç yüz beş milyon dolar ödeyecek. Pfizer bu ödediği paranın karşılığında aşının Çin dışındaki dünya pazarlama haklarına BioNTech'le birlikte ortak olacak. BioNTech, bilimsel adı B N T yüz altmış iki olan aşının klinik denemelerine Nisan ayı sonunda başlayacak. Özetle Almanya'nın fırsat eşitliğinden faydalanan iki Türk'ün dünyayı kurtarma ihtimali var.